Sevgili izleyenlerim, bu deniz çuprası, gerçek deniz çuprası. Alyanak da diyorlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi yanağında kırmızı leke var. Bundan kaynaklı olsa gerek. Bir de hani bazıları deniz çuprası olduğunu şu burnun üzerindeki bölümden ayırt edebiliyorlar. Bir de deniz çuprasının çiftlik çuprasından farkı, şu görmüş olduğunuz siyahlıklar biraz daha çiftlik çuprasında daha fazla. Çiftlik çuprası tabi lezzetli bir balık. Bunu klasik tabi hemen pulunu temizliyoruz bunu. Temizlemesi basit. Pullu balıklardan çupra klasik lezzetli bir balık. Yaz aylarında Akdeniz bölge, Akdeniz Ege bölgesinde en çok tüketilen balıklardan birisi. Levrek ve çipura en gözde balıklardan. Porsiyonluk olarak çok tüketiliyor. Ama çipura da gerçekten levrek de lezzet olarak çok iyi bir tada sahipler. Evet. Şöyle bir kez daha geçeyim. Evet. Pulu üç aşağı beş yukarı temizlendi. Evet. Solungaçlarını da aldığımız zaman balığımız üç aşağı beş yukarı temizlenmiş oldu. Bu siyahları da temizleyebiliriz. Evet. Balığın taze olduğu her yerden belli. Gövdesindeki kılçıklardan ayrılmıyor. Evet. Evet. Balığımızı şu anda temizledik. Evet. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.